Kızlar ne yapıyorsunuz?
O hamurlardan pasta falan yapıyoruz.
Aa, bakalım Öykü ne yapıyorsun?
Bunu çıkartıyor. Ay!
Çıkart bakalım ne çıkacak merak ettim. Hii, İnanmıyorum. Hello Kitty mi yaptın?
Evet.
Tamam.
Ağzına. Ay çubuk alayım ben.
Ha, dur önce onu pişireceğiz ya. Tabağa koysan.
Ben Hello Kitty'nin kafasını yaptım. Şimdi tipini yapalım.
Evet, bir daha bakayım. Bakalım Hello Kitty'yi nasıl yapmış masal.
Evet.
İnanmıyorum. Şöyle bir çevirir misin bakayım?
Bunları ben de öyle yapacağım.
Çok güzel olmuş. Tabağına koy.
Benimkini bunu alacağım.
Tabağımızı alalım.
Ben bunu alacağım. Bu çok.
Sen de tabağa koy. Fırında pişirin bir önce.
Ama şimdi birazcık da gül yapalım. Ben pişireyim.
Tamam. Bir tane de gül yapsın Masal abla.
Ben bir tane. Ama bu yağ koyacağız biz. Oh.
Bakalım gülü nasıl oluyor.
Ben elimi yıkayayım.
Lale o, biliyor musun?
Biliyorum.
Kırmızı lale mi yapıyorsun?
Evet. Ben kapandı.
Ben kırmızı laleyi çok seviyorum.
Elimi yüzümü yıkadım, kapandı.
Onu da koyalım fırına. Tamam. Şimdi onlar birazcık fırında pişsin.
Ben götüreyim. Ben götüreyim. Ver masalcığım.
Tamam. Sen de gel. Hadi bakın başka yemek neler yapabiliyorsunuz.
Bakalım yapalım mı?
Bebekleriniz de uyuyor galiba. Bir tanesinin gözü çok açık da birisi uyuyor.
Evet. Çünkü onun gözü kapanmıyor.
<laughs> Ne yemeği yapacaksınız bakayım?
Ben niye bulayım?
Ne yemeği yapacaksın Öykü? Yine mi Hello Kitty yapıyorsun?
Aha, nereye hareketi yapıyorum?
Bence biraz böyle patates falan kızartın, olur mu?
Olur.
Bebeklerin canı bence patates kızartması istemiştir.
Evet, burada da şöyle hamurumuzdan patates yapalım.
Tamam.
Ben kesiyorum bunu.
Ben
Kurabiye çantamı çıkartayım önce. Tabağıma koyayım.
yapayım önce.
Onlar piştikten sonra bunu da koyarım. Şimdi sıra patateste. Yeni bu.
Evet, ocakta bir patates kızartın.
Evet, patateslerimizi yapalım ilk önce.
Ben çıkardım. Bakalım ne çıkacak. Ay.
Patates mi yapıyorsun Masal?
Evet. Ben
Bakayım nasıl patates? Sen? O ne?
hamur.
Ne yapıyorsun?
Bu bezelye gibi oldu ama yanlarından keseceğim. Ver keseyim. Ben keseyim. Tamam şimdi ver. Gibi.
<laughs> O ne öykü?
Hamur işte ya.
Patateslerine bakayım Masal.
Evet, iki çeşit yaptım.
Tamam.
Şimdi üçüncüsü oluyor bu.
Ben de yapacağım.
Tamam, yap bakalım.
Ben de yapacağım valla.
Sen ne yapacaksın valla?
İlk önce böyle
Ben patates yapacağım işte. Kabak verin bana. Ha işte burada.
yuvarlıyorum böyle bir
Bye bye.
Evet.
şekilde. Sonra da böyle yapıyorum.
Yanacak.
Sonra da böyle yapıyorum. Sonra da böyle yapıyorum.
Hmm.
Merhaba.
Aa, baba geldi.
Ne yapıyorsunuz?
Baba geldi. Hamur oynuyoruz. Tamam. Ben patates yapıyorum.
Ne hamuru? Ne yapıyorsunuz?
Ay, hamur oynuyoruz, pasta yapıyoruz.
Ben de oynayayım.
Olur.
Olur.
Sen de oyna.
Aa, fırındaki kurabiyeleri unuttunuz. Yanacak şimdi.
Yanacak şimdi, yanacak. Hemen alayım. Alayım hemen hemen.
Oo.
Vay.
Ay.
Oo, çok güzel gözüküyorlar.
Neyli bunlar?
Bir naneli bunlar da
Açayım. Ben pasta yapıyorum valla.
kırmızı krema sosu.
Naneli mi? Yiyebilir miyim?
Hayır. Tabii. Ben bir şey... Ay bunu koydum.
Şimdi kurabiye yaptık.
Aa, doğum gününde arkadaşlarına dağıtılan kurabiyelere benzemiş, değil mi?
Evet. Hayır.
Aa.
Ne? Yenmiyor mu?
Evet. Süsleri yenmiyor. <laughs>
Yemeyeyim mi?
Yeah.
Yiyeyim ya.
Bak böyle. Hayır. Bakayım.
Aa, yedi.
Bakayım. Bakayım yedin mi?
<laughs>
Ya.
Kandırdı. <laughs> İnandı mı gerçekten?
Bak böyle.
İşte öyle. <laughs> Ben onu yiyeceğim onu.
Ya biz bunun gerçeğini niye yapmıyoruz?
Aa, evet.
Bak şeyler var, şekiller var.
O zaman bunları yıkayıp marketten kurabiye
Malzemesi.
Malzemesi alıp yapalım.
Sen biliyor musun neler olduğunu malzemelerin?
Bilmiyorum. Ne?
Sen biliyor musun Leyla?
Aa, nerede?
Ben mi?
Nerede?
Yani çok bilmiyorum.
Un,
Şunu açtı buradaymış.
krem şanti.
Ya.
Başka ne var?
Tereyağı.
Tereyağı var. Buluruz ya, şimdi bakarız. Sorarız birilerine.
Hadi hadi önce patateslerini yap da şu çocuklar birazcık yemek yesin.
Evet. Ben yemek yaptım. Kesiç nerede Öykü? Ha?
Şarjı bitiyor ya.
Heh, ver. Heh, ver keseyim. Ah. Ben kestim vallahi bakın.
Vallahi ama sen ne yemeği yaptın bakayım? O ne yemeği?
Mantıdır.
Mantar mı?
Oy. Mantı.
Düştün.
Düştün.
Düştüm. Ben böyle yaptım. Bak benimki nerede? Benimki nerede? Bunlar nerede benimki?
Ben de bir şey yapayım bari.
Nerede benimki bundan? Tabak vereyim sana.
Ben şimdi en sevdiğim yemeği yapacağım.
Nerede benimki? Ne yemeği?
Hı?
Fasulye mi?
Dolma. <laughs>
Dolma. <laughs> Dolma mı? Dolma mı oldu?
Dolma. Ama ben çok severim. Niye? Biber dolması. Kırmızı biberler var ya. Acı.
Acı mı? Ben onu biliyorum.
Acı. Tamam. Kırmızı biber dolması yapacağım ben şimdi. İçine şundan koyayım birazcık. Bu ne?
Hey, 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 hey.
Tamam, bundan koyarım ben.
Bu patates.
Bitti mi patateslerin masal?
Ben bunu yaptım.
İki tane, bir tane, bunu da keseyim.
Baba bak.
Bitecek.
Ben bu yol
Kesiç nerede yine?
Biz.
Yapıyor musunuz?
Evet.
Evet. Ben patateslerimi pişireyim. Ben bunu alayım. Patateslerim pişiyor şu anda.
Pişiyor mu? Bakayım, koydun mu ocağa?
Evet. Şimdi çantalı kurabiyem. Ya. Koy.
Ben çok güzel gül yaparım ondan. Biliyor musunuz?
Bak.
Hamurda.
O gül değil ki, lale.
Hayır, ben kendim şekilsiz gül yapabiliyorum.
İşte.
Patatesinizi koydunuz mu ocağa?
Evet, patates hala pişmedi.
Oo, bayağı kalın kesmişsin sen bu patatesleri tatlışım.
Ama bu anne bu koymuyor. Bu koymuyor.
Bu onun değil çünkü galiba, bakayım. Evet, bu bunun.
Bak bunu.
Ama.
Evet.
Evet, bu bununmuş.
Bayağı güzel şeyler yapmışsınız.
Ben büyüyünce aşçı olmak istiyorum.
Aa, bunu yeni duydum. Çok mu seviyorsun yemek yapmayı?
Evet. Ben bu yağı çıkartayım.
Tamam. Aşçı olmak istiyorsun ha? En çok ne yapmak seviyorsun?
Kurabiye.
Sen?
Ben. Acaba ne zaman kurabiye malzemeleri alacağız?
Bunların hepsi kurabiye malzemesi.
Tamam da babamla gerçek kurabiye yapacağız ya.
Aa,
Onun için böyle gerçek yiyecek malzemeler.
patateslerini çevir bakayım önce sen bir yanmasın.
Evet.
Çok güzelmiş.
Bunu karıştırdım.
Bebekleriniz de uyandı galiba.
Uyanmadı. Da onlar oyuncaklarıyla oynuyor. Dink! Patatesler pişti.
Hı, tabağa koy istersen.
Ha, bu yeri çıkartayım.
Oo, patatesleriniz de hazır.
Evet, benim patatesim hazır mı?
Kurabiyelerimiz de hazır.
Yemekleri yedirebiliriz. Bu patatesimiz bitti. Şimdi de bunu alalım. Dur bekle anne. Şey düştü. Bu da yedi. Ben
Birazcık da su ver bence, içi yanmıştır.
şurayı doldurayım. Bardak alayım oradan. Orada bardak.
Burada bardağımız var. Oh, doydular.
Bunu da ikisini bileyim böyle.
Değil mi? Haksızlık olmasın.
Evet. Bana bakın.
Yedi.
Ben neredeyim?
Ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun burada?
Ben burada keseyi alıyorum. Patateslerimiz bitti.
Şimdi buradayım.
Bitti mi? Doyurdunuz mu çocuklarınızı?
Evet. Şimdi kendimizi doyuralım.
Güzel şeyler yaptınız. Kendiniz yiyin. Evet, hadi bakalım.
Ben keseyim bunu. Ben tabağa kurabiye koyacağım bir tane, onu süsleyeceğim.
Aa, tamam.
Ben bunu kestim.
Şunu alayım.
Böyle süs oldu.
Şinitsele benzedi biraz.
Ben
Ben bunları yiyorum.
yine tipinden yapacağım.
Bakayım. <laughs> Birazcık delik deşik Hello Kitty oldu.
Ben bunu çevireyim. Sivilcesi çıkmış.
Sen de pişir yemeğini.
Hayır.
Şu kullandıklarınızı da yıkayın isterseniz bir.
Oy.
Bu kırıldı. Ver takayım.
Hadi ne yapıyorsun? Yemeğini mi ıslatıyorsun?
Evet.
<laughs>
Islak bir yemek yapıyor galiba. Islak yemeği yapmıyor.
Yaktın mı yoksa yemeğini?
Evet, yemeğini yakmış az önce. Ben görmüştüm. Aa, hamurum yere düştü.
Ben.
Çok diye attım.
Hadi siz oynamaya devam edin, olur mu?
Alır.
Hadi kolay gelsin size.
Kolay gelsin size de.
Görüşürüz kızlar.
Bakın.
Çok güzel oluyor. Görüşürüz Masalcığım.
Görüşürüz.